Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Mert Yazıcıoğlu yerine rol arkadaşı Mert Ramazan Demir'le daha sık anılmaya başlayan Afra Saraçoğlu sonrasında Mert Yazıcıoğlu ile yollarını ayırmıştı. Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'le Urla tatilinde görüntülenmişti. Her geçen gün daha aşk iddialarının güçlendiği Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir hakkında flash bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre e, Demir Saraçoğlu'na Urla'da evlilik teklif etti ve ikili gizlice sözlendi. Peki bu gizem neden? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.